Herkese selam arkadaşlar. Mafya Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlerin de çok sevdiği ve tam tamına beş like attığı aynı o seriyi çekiyoruz. P U B G'de gördüğünüz gibi otuz bin dokuz yüz T L harcayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları size biriktirdim. Hemen şuradan sandıklara gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz kralsınız ya. beş like nedir nedir? Evet arkadaşlar, neler çıkmamıştı, hemen o zaman onlara dönelim. Ben de şu etek yok, şu eteğin çıkmasını çok istiyorum. Bir de şu üst yok arkadaşlar. Üst de yani iyi bence. Yani diğerleri var ya. Tamam. O zaman arkadaşlar bir, bir dakika hemen şunu alayım. Bu neymiş? Alalım. O zaman hemen arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar hemen başladık. Şarkı çok güzel ya. Ben çok beğendim. Hadi bakalım. Açtım bir tane. Vermedi. Bir tane daha. Yine vermiyor. <laughs> Niye vermiyorsun? Şu eteği ver artık. Hadi be. Arkadaşlar bu arada bu videoya da tam tamına iki like bekliyorum. Lütfen iki like gelsin. Arkadaşlar çıkmıyor. Hadi be. Yok arkadaşlar. Bir dakika şunu bir inceleyeyim. Şuna bir tamam dedik. Ben şunları bir alayım hemen. Çok güzel. Şu envanteri bunlar kullanalım bunu. Arkadaşlar ilk önce şuradaki bütün paralarımızı bir bitirelim. Hadi be. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoda iki like gelirse çok sevinirim. Hadi be. Niye vermiyor? Vermiyor. Niye vermiyor? Hadi be. Niye vermiyor? Vermiyor. Yemin etmiş. Son kutuyu da açtık, vermedi. Vermedi arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Ama bir dakika bir dakika. Şu şeyleri de açalım. Bundan sonra P U B G'ye başladık. Brawl Stars'a gelecek de. P U B G de gelecek. Şunu hemen tamam dedik. Hemen şunu alalım. Tamam.
Şuraya envantere girelim. Arkadaşlar ben ilk önce şunu açmak istiyorum. Şuradan hemen sandıklara gelelim. Şu P U B G sandığından açacağız galiba. Yok bu değilmiş. Tamam, bundan açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Şöyle bir açtım. Ver. Abi niye ya? Niye ya? Niye? Niye? Arkadaşlar garezi var bize. Vermiyor, vermiyor. Ben de şunları açarım. Hadi bakalım. Şimdi gelin bir de. Oha ne güzelmiş lan. Bunlar ne kadar güzelmiş böyle. Ben çok şunu beğendim. Şu kask gelirse var ya. Vermedi. Ver. Ye, oha! Arkadaşlar. Yırtıcı iblis. Buggy geldi. Yaşasın. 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 Abi. Yaşasın ama süreli ya. Oha. Arkadaşlar ne güzel. Başka bir şeyler de açamıyoruz mu? Arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne güzel. Bunları kullanamıyoruz mu? Neyse bunları tamam boş ver. Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum ya. Çok güzel buggy. Şöyle envantere girelim. Arkadaşlar buggy'ye gel ya. Üf, ne güzel be. Buggy kral abi kral. Ne güzel be. Acaba bunu parçalasak ne olur ki ya? Neyse abi şöyle güzel bence. Çok iyi. Bir parçala dedim bir. Ha. Yok yok tamam abi. Boş ver. Abi ne güzel. Evet arkadaşlar bugün videomuzun da sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi buggy çıkardık. Yani buggy'nin, ya ben bunu bundan sonra buggy'nin kostümü diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buggy'nin kostümünü çıkardık. Çok iyiydi. Yani heyecanlandım. Herkese bay bay. yirmi yirmi diyorum. iki like bekliyorum arkadaşlar. iki like lütfen gelsin. Herkese bay bay.